Çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısını bulmak. Kenar sayısı n olan bir düzgün çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısını bulmak için çokgenin kenar sayısından üçü çıkarırız. Çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısını bulmak için n eksi üç formülünden yararlanırız. Şeklimiz bir düzgün beşgen. Bu noktaya A diyelim. B, C köşesi, D köşesi ve E köşesi. Şimdi A köşesinden kaç tane köşegen çizildiğini gösterelim. A noktası ile B ve E noktaları komşudur. Komşu olmayan noktaları birleştirdiğimiz zaman, yani C ile D'yi birleştirdiğimiz zaman köşegeni çizmiş oluruz. Kaç tane çizilmiş oldu? A C ve A D iki tane köşegen çizildi. Yani köşegenlerden bir tanesi A C doğru parçası, diğeri ise A D doğru parçasıdır. İki tane köşegen çizilmiş oldu. Bunu bulmak için ne yapıyoruz? Çokgenin kenar sayısı n, üçü çıkardığımız zaman köşegen sayısını buluyoruz. Bir noktadan, yani bir köşeden geçen köşegen sayısını bulmuş oluyoruz. Beşgen, beşgenden üç çıkarsa iki tane köşegen çizilmiş olur. İkinci örneğimizi inceleyelim. Örnek bir. Bir düzgün altıgenin bir köşesinden geçen kaç tane köşegeni olduğunu gösteren doğru cevap aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Şu görmüş olduğunuz, buraya yine A noktası diyorum. Burayı B, bunlar komşu. Burası da C komşu. D, E ve F noktalarına ne yapılacaktır? Doğru parçaları çizilecek. A D doğru parçası bir köşegen, A E doğru parçası ikinci köşegen ve A F doğru parçası da üçüncü köşegendir. Üç tane. Bunu bulmak için ne yapacaktık? Kenar sayısından üçü çıkaracaktık. Kenar sayısı bir düzgün altıgen dediğine göre altı kenarlı, üçü çıkarırsam üç tane köşegen çizilmiş olur. üçü de Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek iki. Bir düzgün çokgenin bir köşesinden dört tane köşegen geçtiğine göre çokgen kaç kenarlıdır? N eksi üç çokgendeki bir köşeden geçen köşegen sayısını verir. dört tane köşegen geçmiş, eşittir dört. N eşittir dört artı üç. N eşittir yedi. Çokgen kaç kenarlıdır diye soruyor. yedi kenarlıdır çokgen.
Örnek üç. Bir ongenin bir köşesinden kaç tane köşegen geçtiğini gösteren seçenek aşağıdakilerden hangisidir? N eksi üç eşittir. Bir ongen diyor. on eksi üç eşittir. yedi tane köşegen geçer. yediyi Ceyhan'da işaretliyorum. Dördüncü sorumuz, bir on beşgenin bir köşesinden kaç tane köşegen geçtiğini gösteren seçenek aşağıdakilerden hangisidir? N eksi üç bir noktadan geçen köşegen sayısı ya da bir köşeden geçen köşegen sayısı. on beşgen on beş eksi üç eşittir on iki köşegen geçmektedir. on ikiyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek beş. Bir düzgün çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısı on üç olduğuna göre bu çokgen kaç kenarlıdır? N eksi üç bir çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısı burada on üç olarak verilmiş. N eşittir on üç artı üç. N eşittir on altı kenarlıdır. on altıyı Adana'da işaretliyorum. Örnek altı. Bir düzgün çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısı on bir olduğuna göre bu çokgen kaç kenarlıdır? N eksi üç bir çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısı burada on bir olarak verilmiş. N eşittir on bir artı üç. N eşittir on dört. on dördü de Bursa'da işaretliyorum. Örnek yedi. Bir düzgün çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısı on dört olduğuna göre bu çokgen kaç kenarlıdır? Bir köşeden geçen köşegen sayısı n eksi üç. N kenar sayısı burada. on dört diyorum. on dört tane köşegen geçmiş. N eşittir on dört artı üç. N eşittir on yedi kenarlıdır çokgen. on yediyi Bursa'da işaretliyorum. Sekizinci sorumuz. Bir yirmigenin bir köşesinden kaç tane köşegen geçtiğini gösteren seçenek aşağıdakilerden hangisidir? N eksi üç eşittir yirmigen dediğine göre yirmi kenarlı. O da eşittir on yedi köşegen geçer bir köşeden. on yediyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.